Almışsınız 17 milletvekili önünüze, Bitlis'te kadrolu olan fitneci birini basına saldırtıyorsunuz. Çok affedersiniz, basına havlatıyorsunuz. Bitlis TV'nin ekibine havlatıyorsunuz. Kadro laf atma oradan. Bak. Orada milletvekiline demiyorum. Milletvekiline demiyorum. Orada 17 milletvekiline itlik yapana söylüyorum. İtlik yapana söylüyorum, tamam mı? Önüne almış orada Bitlis Ticaret Odası Başkanlığı daha önce herkese itlik yapan o iti orada havlatıyorsunuz. Evet. Ondan sonra da basın özgürlüğünden bahsediyorsunuz. Basını tehdit ediyorsunuz. Bitlis TV muhabirini orada tartaklıyorsunuz, hakaret ediyorsunuz. Bu mu sizin demokrasiniz? Bu mu sizin özgürlüğünüz?
Bir milletvekilinin kürsüden seçim bölgesindeki bir gazeteciyi o iti havlatıyorsunuz diye itham etmeyi meclisin şerefine düşmüş bir gölge kabul ederiz. Çıkıp bütün gazetecilerden özür dilemesi gerekir. Bu sade o milletvekilini bağlı. Ayrıca Bitlis Ticaret Odası Başkanı için de ağır hakaret kullandığını arkadaşlarım söylüyor. Bu ayrı. O sizin ve sayın milletvekilinin meselesidir. Ben beklerdim ki Sayın Kiler burada şunu desin. CHP Bitlis'e gelmiş, hoş gelmiş, sefa gelmiş. 17 milletvekili gelmiş, eksik olmayın diye söze başlasın. Nezaket, siyaset vicdan ve nezaket işidir. Size bunu hatırlatmak benim haddim değil. Ama öyle bir konuşma yaptınız ki bunu hatırlatmayı bir görev saydım. Diğer siyasi partilerin grup başkan vekillerinden de sizi nezakete ve edebe davet
Büyük bir üzüntü duydum. Bir Bitlis milletvekilinin görevi, durumu ne olursa olsun it diye çirkin bir tabir kullanmasını esefle karşılıyorum. Bu benim tarzım değil, ben o üslupla konuşmayacağım. Ancak bak ben seni orada sessizce dinledim. Ben orada seni dinledim. Lütfen sözümü kesme. Bak ben seni dinledim. Ben seni dinledim. Vahit, ben seni dinledim. Beni dinle. Beni dinle. Ben seni dinledim. Ben seni dinledim, beni dinle. Gerek ben hayatımda yalan atmamışım. Tamam mı? Hayatımda üslubuna dikkat et. Üslubuna dikkat et. Seni de Bitlisli tanıyor, beni de. Tamam mı? Senin de aileni tanıyor, benim de ailemi tanıyor. Sen benim önüne geçecek adam değilsin. Sus. Tamam. Biliyorlar. Haddini bil. Benimle ilgili böyle konuşamazsın. Çarpıtma, yalan. Bu benim üslubum değil. Dikkat et. Şimdi kim demiş it? Kim, ben mi demişim? Ondan hesap sorarsın. Yüreğin yetiyorsa gidersin hesap sorarsın. Yüreğin yetiyorsa gider hesap sorarsın. Yüreğin yetiyorsa git o arkadaştan hesap sor.
Burada ahkam kesme. Ahkam kesme orada. O arkadaş orada. Yüreğin yetiyorsa git ondan hesap sor. Yüreğin bitse gidemiyorsun. Gidiyorsun televizyona çıkıp kaçıyorsun.
Sayın Bingöl.
O televizyon da senin televizyonun.
Sayın Bingöl. Sayın Kiler.
Sayın Başkan, benim lütfen süremi başlatın.
Sayın Kiler lütfen. Buyurunuz, buyurunuz Sayın Bingöl.
Asıl değinmem gereken konular var.
Siz genel kurula hitap edin Sayın Bingöl.
Evet.
Sayın Kiler.
Bakın değerli arkadaşlar.
Sayın Kiler lütfen.
Ben o gün lütfen arkadaşlar lütfen bir müsaade edin. Benim süremi başlatın ama ben cevap vermekten hiçbir şey konuşamadım ki. Bakın değerli arkadaşlar. Ben geçen haftaki konuşmamda Bitlis'in çok temel bir sorunundan bahsettim. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi var. 2448. Cumhurbaşkanı bile yanıltılmış. Doğru dürüst bilgi verilmemiş. Bu kararnamede şöyle bir kroki var. Bunun devamı şurada. Şimdi deniyor ki efendim cami yıkılacak. Ya bir de cami yıksaydınız. Bir de cami yıksa. Ha cami yıkıldı mı? Yıkıldı. Bitlis'te köy hizmetleri camisi yıkılıp yerine dükkan yapıldı. İnkar edebilir misiniz? Edemezsiniz. Yıkıldı. Biz cami yıkılsın demiyoruz. Ama şurada doğru dürüst bir çalışma yapılmadığı için şu projede Ulu Cami, Hacı Behiye Camisi, 100 yıllık Kazım Paşa İlkokulu'nun hepsi bu proje içerisinde. Numaralarını vereyim. Saklı gizli iş yok. Bakın Hacı Behiye Camisi 500 yıllık cami 98'e 27 burada. Açıp bakabilirsiniz. Ulu Cami 99'a 13. Riskli alan ilan edilmiş ve riskli alan yıkılacak diye bir karar var. Biz cami yıkılsın demiyoruz ki. Cami yıkımı projeye alınmış, projenin içinde. Kazım Paşa 55'e 14, Paşa Hamamı 97. Bu ayın, geçen ayın 30'unda tebligat yapılmış. Bu ay sonuna kadar o dükkanları terk edeceksiniz diye. Bir ay içerisinde 700'e yakın esnaf nereye gidecek Allah aşkına ya? Vicdanınıza soruyorum siz, nereye gidecek? 700 dükkan yapıldı deniyor. Şimdi ben hiç kimseyi yalancılıkla itham etmem. Ama bu var ya, külli yalan. Külli yalan. 700 dükkan nerede yapılmış ya? Artı bu insanlar 12 kilometre ileriye yeni yerleşim yerine taşınmak isteniyor. Bitlis tarihi bir kent. 5000 yıllık tarihi var. Bir merkezi var. Hayat orada dönüyor. Orayı bir Mardin yapmak lazım. Başka önemli bir şey var. Şimdi vali, biz arkadaşlarımızla gittik. Ya bir basın toplantısı mitinge dönüştü, mitinge. Siz hayatınızda orada öyle kalabalıkta miting yapamadınız. Basın toplantımız miting oldu. Başka bir şey. Vali daha sonra bir açıklama yapıyor. Ya sen Bitlis'in milletvekilisin. Vali senin halkını, seçmenini tehdit ediyor, tehdit. Onun yakasına yapışman lazım. Altta ne yazıyor biliyor musunuz? Ayın 30'una kadar
Tartışma biterse konuşacağım da.
Sayın milletvekilleri, Sayın milletvekilleri. Grup Başkan Vekili bekliyor. Buyurunuz Sayın Beştaş.
Sayın Başkan, ben de ya önce söyleyeyim, sonra sataşmadan Bitlis milletvekilimiz için söz istiyorum. Bir kere her şeyden önce Sayın Kiler kürsüde hakikaten meclisin vakarına yakışmayan ve çok daha basit kavramlar üzerine bu meclisin işlem yaptığı kavramları kullandı. Kulağımla duymasam inanmazdım. Hem it kavramını kullandı hem de havlamak kavramını kullandı ve bunu insanlar için söyledi. Bunu kabul edilemez bulduğumuzu ve bu dili reddettiğimizi önemle söylemek istiyorum.
Ben bu hususta basın açıklaması yaptım. Gönül isterdi ki Sayın Kiler çıkıp benim basın açıklamasına cevap verebilsin. Bir sürü hamaset nutukları ile 20 katrilyon bilmem ne ya, o çok eskiye meraklıysanız ne kadar mecidiye ediyor onu da söyleyin. Herhalde halk daha iyi anlar. Bugünkü paralarla konuşun. Siz hala Bitlis Deresi'ndeki transit yolu bitiremediniz. Siz hala iki tane köprülü kavşağı beceremediniz. Bu beceriksizliklerinizi neye yüklüyorsunuz? Orada 2 milyon sus otur. Sus dinle. 2 milyon lira restorasyon için harcadınız mı orada kardeşim? Ne yaptınız? Aynı restore ettiğiniz dükkanı bugün yıkıyorsunuz. Bu çelişki değil midir? Madem restore ettiniz, o zavallı esnaf da orada kalacağını düşünerek bir sürü masraf yapmış, içini düzeltmiş. Bunun altından kalkabilecek misiniz? Niçin bunların tazminatlarını ödemiyorsunuz? Hayır, yalan atıyorsunuz. İşte siz yalan atıyorsunuz. Konuşma. Konuşma, dinle.
Sayın Gaydalı, genel kurula hitap edelim lütfen.
Ben halktan aktardığımı sana aktarıyorum. Halk bize ne dediyse biz onu söylüyoruz. Ben esnaftan dinlediğimi söylüyorum sana. Sen afaki şeylerle ya herhalde kendi Kiler Holding'e aktardınız o paraları.
Sayın Kiler lütfen müdahale. Sayın Gaydalı, lütfen Sayın Gaydalı.
Nereye gitti paralar? Ne yaptınız Bitlis'te bir yatırım ne yaptınız ya? Bir iş alanı var mı? İşsizlikten dökülüyor halk. Dinleyin, dinleyin. İşsizlik diz boyu, açlık diz boyu. Siz burada hamaset yapıyorsunuz. Senin nerede haberin var?
Sayın Gaydalı, Sayın Kiler, Sayın Kiler lütfen.
Ya iyice sen İstanbul'a git kardeşim.
Sayın Gaydalı.
Madem öyle mert adamsın, polis korteji olmadan Bitlis'e esnaf içine gez de göreyim ben. Teşekkür ediyorum.
Sayın Altay, bir talebiniz olmuştu ama.
Vekilimiz Tekin Bingöl'ü yalancılıkla itham etmekle kalmamış. Genel Başkanımızın bugün yaptığı grup konuşmasına atıfta bulunarak Genel Başkanımız da yalancılıkla itham etmiştir. Sataşma.
Buyurunuz Sayın Altay. Buyurunuz Sayın Altay.
Şimdi ben de birkaç kuyruklu yalan söyleyeyim. AK Parti'nin şöyle bir özelliği vardır. Ne zaman mahcup olunacak bir hal içinde olurlarsa ya terörle mücadele hamaseti yaparlar, ya darbe simsarlığı, ya FETÖ'yle mücadele, ya doğalgaz müjdesi ya da altın müjdesi. Bunlara alışkınız. Bugün yeni bir şey gördük lokal olarak. Buna bir de şimdi parlamentodan gazetecilerle ve ticaret odası başkanları ile ilgili benim şimdi ağza kürsüden almayı doğru bulmadığım çok ağır vahim ifadeler bulundu. Sayın Başkan, benim size acizane haddim olmayarak önerim ve ricam ve talebim Sayın Milletvekilinin uyarılarak tarafınızca bu sözlerini buradan düzeltmesidir. Aksi halde yasama meclisinde, yasama organından basına yönelik böyle çok ağır bir hakaretin sadece Sayın Milletvekilinin kastettiği gazeteciyi değil, bütün basın mensupları için de çok incitici olması gerektiği kanaatini taşıyorum. Ancak değerli milletvekilleri, hemen hızla ben size birkaç yalan söyleyeyim. 22 Eylül 2005 Ofer'le hiç görüşmedik. 23 Eylül 2005 Ofer'le Davos'ta görüştük. 27 Aralık 2010 tek dil tek din. 27 Mayıs 2011 tek dil demedim. 1 Mart 2011 NATO'nun Libya'da ne işi var? 23 Mart 2011 NATO oraya gitmeli. Kürecik füze komutanı bizde olmazsa olmaz 16 Kasım 2010. Komutanın NATO'da olması gerektiğini söyledik 23 Kasım 2010. Terör örgütüyle görüştük iddiası alçak bir iftiradır 22 Ağustos 2010. İmralı ile görüşmelerimiz sürüyor 28 Aralık 2012. Bu millet isterse laiklik gidecek 21 Ağustos 2001. Laiklik yaşam biçimi için güvencedir 16 Mayıs 2007. BOP eş başkanlığını insani bir görev olarak üstlendik 14 Ocak 2009. BOP eş başkanı olduğumu ispat etmezseniz alçaksınız.
Teşekkür ediyoruz Sayın Altay.
Sayın milletvekilleri, değerli arkadaşlar, teeddüben kendi adıma söylüyorum. Dille ilgili, uslupla ilgili buradan heyetinizi uyarma gibi bir haddim yok. Ama başta Sayın Kiler olmak üzere ve siz değerli arkadaşlarımdan özellikle istirhamım şudur. Buradaki arkadaşların incinmeyeceği usluba riayet edilmesi konusunda ki hepiniz bunun ehlisiniz, çok daha dikkatli olmamız gerekir hususunu hatırlatmak istiyorum ve Sayın Kiler'den de bunu istirham ediyorum. Buyurunuz Sayın Kiler. Yerinizden efendim, yerinizden efendim.
Sayın Başkan, bir defa CHP Genel Başkanı ile ilgili benim yalancılıkla suçlamam tamamen yanlış. Ben onun bugünkü genel kurulda grup konuşmasındaki yalancıdan siyasetçi olmaz sözünden referans alarak imzamı atıyorum dedi. Yalancıdan siyasetçi olmaz, katılıyorum dedim. Bu yalan değil, bunlarınki kuyruklu yalan. Niye? Burada kürsüde bunları defalarca ikaz ettik. Kürsüden özellikle biraz evvel konuşan milletvekili, sayın milletvekili, Bitlis'te Ulu Camii'yi yıkıyorlar, yıktırmayız. Bitlis'te Kazım Paşa İlkokulu'nu yıkıyorlar, yıktırmayız dediği için bunu konuşuyorum. Bir. Diğeri, ben bir gazeteciye değil, gazeteciyi savunarak bu lafları söylüyorum. Bitlis'te CHP heyeti önüne aldığı mihmandarına, Bitlis TV'nin muhabirine ve kameramanına,
Açalım bir. Lütfen, lütfen sayın milletvekiller.
bırakın, Bitlis'te önünüze aldığınız şahıs, Bitlis'in kadrolu fitnecisi şahıs, orada sizin yanınızda, bakın sizin yanınızda milletvekillerinin yanında, genel başkan yardımcısının yanında Bitlis TV muhabirine ve kameranına saldırıyor. Vahit'in, bakın kameramana it diye, it diye saldırıyor. Bir dinleyin, bir dinleyin Allah aşkına. Bunu Tekin Bingöl biliyor. Çünkü Tekin Bingöl'ün yanında saldırıyor. Hakaret ediyor, küfür ediyor, televizyon muhabirine yapıyor bunu. CHP milletvekillerine mihmandarlık yapan insan yapıyor. Ben burada Bitlis TV ve oradaki bütün gazetecileri koruma adına bunu söylüyorum. Orada kimseye it diyemezler. 20 sene sonra Bitlis'e gidip gazeteciye saldıramazsınız. Hele hele ben HDP için söyleyeyim. Çıkan sayın milletvekili için söyleyeyim. Sizin Bitlis'te yapılan yatırımlarla oradaki köy
Sayın Beştaş, Sayın Kayışoğlu.
Sataşmadan söz istiyorum.
Neydi konu, neydi Sayın Baş?
Siz Bitlis'in yollarından, yatırımlarından anlamazsınız. Yine terör laflarıyla doğrudan sataşmadan.
Buyurunuz Sayın Beştaş.
Sayın Başkan, bu kürsüden 1 milyon kere söyledik, 1 milyon kere daha söyleyeceğiz. Hırsızlıklarınızı, yolsuzluklarınızı, cinayetleri, tecavüzleri, her türlü kirli işinizi teröre diyerek kapatamazsınız. Tamam mı? Bir kere sen git Kiler Holding'de ne hırsızlık yaptığını anlat ya. Sen esnaftan ne anlarsın ya? Sen o holdingde Bitlislilerin kanını emdiğini anlat ya. Biz bu ülkede hırsızlığın da, yolsuzluğun da, her türlü mafyanın da karşısındayız ve olmaya devam edeceğiz. Ben sizin yerinizde olsam yüzümü dışarı çıkaramam ya. Bir mafya lideri çıkmış, hakkınızda bütün dünyaya ifşaatlarda bulunuyor. Siz kafanızı kuma gömmüşsünüz. Hani o sizi savunan Veys Ateş var ya, hani o Veys Ateş var ya, 10 milyon TL'lerle, dolarlarla çalışıyormuş. Parayla siz basını yönetiyorsunuz. Parayla yandaş basını ihya ediyorsunuz. Şimdi gelmişsiniz Bitlisliler adına bize ahkam kesiyorsunuz. Böyle bir dili bir kere bir milletvekiline yakışmaz ama belli ki size yakışıyor. Çünkü siz çok ileri gittiniz. Yani grubumuza yönelik bu kadar ağır ithamlarda bulunmanız haddinize değil, tamam mı? Siz hayatınızda ilk kez kürsüye çıkmışsınız. Ben sizi daha cisminizi, isminizi görmemişim. İlk kez gündem dışı oturup konuştunuz. Tek işiniz bize sataşmak. Tek işiniz bize sataşmak. Siz Bitlislileri düşünseydiniz, o esnaflar her gün bas bas bağırıyor, biliyor musunuz? Bana binlerce mesaj geldi. Bizi yerimizden çıkarıyorlar. Bizim paramızı yediler. Burayı tekrar imara açıyorlar diye isyan ediyorlar. Ama siz Bitlisliler, sizin umurunuzda değil. Cebiniz umurunuzda, oturduğunuz koltuk umurunuzda ve bulmuşsunuz bir nakarat, onunla daha fazla gidemeyeceksiniz. Bu ülke size hesap soracak.
Birleşime 5 dakika ara veriyorum.